İntihar şüphesi vardı. Biraz da bu düşünce güçlendiğini söyleyebiliriz. Julia Ituma on dokuz yaşında, Afrika asıllı İtalyan oyuncu, on dokuz yaşındaydı. E, son görüntüleri ortaya çıktı. Bir yandan ekrana geliyor. E, hemen arkamızdaki otelde, Burhan Felek'in yanındaki, aslında buraya gelen, deplasmana gelen yabancı takımların konakladığı otel e, burası. E, maçtan sonra e, burada konaklıyorlardı. E, sabaha karşı sularında e, önce e, düşünceli bir şekilde koridorda telefonla konuştuğu, ardından olduğu yere deyim yerindeyse çöktüğü, kaldığı, orada bir süre durduğu, yaklaşık bir saat boyunca, ki otel e, yetkililerinden de az önce aldığımız bilgiye göre uzunca bir süre telefonla konuştuğu teyit edildi. E, ve ardından e, bu olayın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Şüpheli ölüm tabii olarak e, kayıtları geçti. İntihar şüphesi var. E, güçlendiğini de söyleyebiliriz. Şimdi nereden düştü tekrar göstersin Savaş Daldal. E, bulunduğumuz yerden baktığımız zaman e, yaklaşık altıncı katta açık bir pencere var. Sabah saatlerinde olay yeri inceleme ekipleri o bölgede e, araştırma yapıyordu. O, oradan e, atladığı tespit edildi. E, düştüğü yeri de Savaş Daldal şimdi gösterecek. E, canlı yayında ekranlara getirecek. E, düştüğü ya büyük bir gürültüyle düştü. E, ve o bölgede bir e, hasar e, oluştu. Ardından olay yeri inceleme ekipleri geldi. E, deliller e, toplandı ve inceleme için Julia Ituma'nın on dokuz yaşındaki e, Gorgonzola takımının e, oyuncusunun e, cansız bedeni e, incelenmek için Adli Tıp Kurumu'na e, götürüldü. Tekrar edelim. E, şüpheli ölüm, neden öldüğü bilinmiyor ama intihar şüphesi var. E, son görüntüleri de bir yandan ekrana geliyor. Ölmeden önce e, kaldığı otelin atladığı e, pencerenin hemen baktığı tarafta koridorda e, bir telefon konuşması, hem de uzun süren, yaklaşık bir saat süren bir telefon konuşması gerçekleştirdiği, olduğu yere oturduğu ve ardından e, bu olayın gerçekleştiği ortaya çıktı. E, cenaze otopsi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.